Büyük kurtarıcı Mustafa Kemal'in Ankara'ya ilk gelişinin 49. yıl dönümü törenlerle kutlandı. Kar ve soğuğa rağmen Ankaralılar bu mutlu günde yapılan törenleri yakından izlediler. Bundan 49 yıl önce Dikmen sırtlarından Ankara'yı ilk kez gören Mustafa Kemal, büyük bir mücadelenin merkezi olarak o zamanların kasaba denilebilecek bu küçük Orta Anadolu şehrini seçmişti. Ve koskoca bir savaş, koskoca bir mücadeleden sonra yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentliğine seçilen Ankara, çok kısa bir zamanda gelişti, büyüdü, modernleşti. Çeşitli resmi daireleri, eğitim ve öğretim kuruluşları, büyük ticaret müesseseleriyle 1 milyonu aşan nüfusa ulaştı ve ülkemizin ikinci büyük şehri hüviyetini kazandı. Bugün münasebetiyle yapılan törende, askeri birlikler, eski malul gaziler, Kurtuluş Savaşı'ndaki milis kuvvetlerini temsilen seymenler ve öğrenciler geçit Atatürk'ün Ankara'ya ilk gelişi sembolik bir şekilde tekrarlandı. Milli oyunlar oynandı, geleneksel hale gelen Büyük Atatürk koşusu çeşitli kategoriler üzerinden yapıldı. Ankaralılar bu mutlu günde bütün Türk ulusu gibi izinde yürüdükleri atalarını bir kez daha andılar.
Beklenmedik olaylar, beklenmedik felaketlere yol açar. Bir de bakarsınız durumlar birden oluşur, büyür, acılar, kayıplar bırakır ardında. İşte bütün bu beklenmedik tabii felaketlere karşı gerekli tedbirleri zaman kaybetmeksizin alabilmek için İmar ve İskan Bakanlığı bünyesinde teşekkül ettirilen Afet İşleri Genel Müdürlüğü, kuruluşundan bugüne kadar yaptığı çalışmalarla yararlı olmak çabasında. Mevsim kış. Ülkemizin her bölgesi tabii şartlara göre çeşitli zorluklar içinde. Kimi yerde kar, kimi yerde soğuk. Olağan zorluklar bunlar. Bir de beklenmedik olanları var. Hiç hesapta olmayanları. İşte bunlardan biri. 26 Aralık 1968 günü Mersin, Tarsus ve civarında meydana geliyor. Bir haftadan beri bu bölgede devam eden yağışlar, 26 Aralık günü şiddetini arttırmış ve 5,5 saat gibi kısa bir zamanda metrekareye 110 kilogram yağış düşmüştür. 5 günlük yağış ise 365 kilogram metrekaredir. Halbuki bu bölgenin son 3 yıllık yağış ortalaması 668 kilogram metrekaredir. Yani 5 gün içinde görülen yağış, yıllık yağışın %55'ini teşkil etmekte. Durum bir afet haline almıştır. Haberin Ankara'ya ulaşmasının hemen akabinde İmar ve İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü nöbete girmiş, çeşitli bakanlık ve teşekküller arasında işbirliği yaparak gerekli tedbirlerin alınmasını sağlamıştır. Ve 27 Aralık 1968 günü Esenboğa Havaalanı'ndan kalkan özel bir uçakla Başbakan Vekili ve Adalet Bakanı Hasan Dinçer, İçişleri Bakanı Faruk Sükan, Milli Savunma Bakanı Ahmet Topaloğlu, Devlet Bakanı Seyfi Öztürk, Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanı Vedat Ali Özkan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Refet Sezgin, Köy İşleri Bakanı Selahattin Kılıç, İmar ve İskan Bakanı Haldun Menteşoğlu ve Bayındırlık Bakanı Orhan Alp ile Başbakanlık Müsteşarı Munis Faik Ozansoy ve Afet İşleri Genel Müdürü Bahattin Alpengin afet bölgesine hareket etmişlerdir. Bu arada Pakistan'da tertiplenen RCD toplantısında bulunan Başbakan Süleyman Demirel de yurda dönüş programında değişiklik yapmış, Adana'ya gelmiştir. Adana Havaalanı'ndan helikopterlerle hareket eden Başbakan ve beraberindekiler bölgedeki inceleme gezilerine başlıyorlar.
Bu afet 18 vatandaşımızın ölümüne, 7 vatandaşımızın yaralanmasına sebep olmuştur. Yapılan ilk hasar tespitlerine göre 1259 bina yıkılmış ve ağır hasara uğramış, 888 binada çeşitli hasar görmüş, toplam olarak 130 milyon liralık zirai kayıp meydana gelmiştir. İmar ve İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nce yürütülen hasar tespitinin yanı sıra, gene aynı genel müdürlükçe ilk acil yardım olarak ilgili valilik ve kaymakamlıklar emrine 250 bin Türk lirası, geçici iskanı sağlamak için 100 çadır, 50 prefabrika baraka ve 100 prefabrika konut veriliyor. Ölenlerin ailelerine de biner lira nakdi yardım yapılıyor ve toplam olarak acilen yapılan yardımların tutarı 3 milyon 500 bin Türk lirasına ulaşıyor. Çeşitli yardım dernekleri, Sağlık Bakanlığı, askeri birliklerce yapılan yardımlarla yaralar sarılmaya başlanıyor. Bölgenin tamamen kesilmiş olan ulaşım ve haberleşme vasıtaları sağlanmış, hasara uğrayan santral ve trafo merkezleri onarılarak kesilen elektrik ceryanı verilmiş ve felaketzedelerin geçici iskanları ile yiyecek ve giyecek ihtiyaçları karşılanmıştır. Artık bundan sonra daimi iskanı sağlamak, hayatı normal seyrine kavuşturmak için faaliyet gösterilecektir. İmar ve İskan Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nce vatandaşlar arasında anketler yapılmakta, istekler tespit edilmekte olup, bunlardan alınacak sonuçlara göre felakete uğramış vatandaşın her türlü sorunu karşılanacaktır.